on üç Mart iki bin yirmi iki Pazar günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Ben e, fena değil. Yani bugün bir iki saat daha fazla uyudum. Dört buçukta kalkmaya alışınca artık beş buçuktan sonra uyuyabilmek zorlaşıyor malum. Sesli Gazete'nin introsunda söyleyecek bir şeyim yok. Bir önceki söylediğim haberlere, introda Korsika'daki bir olay, işte sokak olaylarından bahsetmiştim. Bazı arkadaşlar dün yazmış, ne oldu, bitti mi, duruldu mu olaylar falan diye. Nispeten duruldu. Ee, Castex Başbakan şey dedi, Yvan Colonna iyileşirse, en son komadaydı, hala komada galiba. Ee, geriye kalan cezasını Korsika'daki bir hapishanede çekebilecekmiş diye bir açıklamada bulundu. Biraz o rahatlattı tabii o göstericileri falan ama dün yine bir olaylar olmuştu. Ee, öyle arkadaşlar, ben hemen Sesli Gazete'ye geçeyim ya. Evet, öyle yapayım ben. Hadi siz de çayınızı çorbanızı alın canlarım. Son günlerde gördüğüm en saçma komik haberlerden bir tanesiydi. Ya saçma haberlerin havuz medyasından gelmesine alışığız. Ona artık bir şey demiyoruz artık, sıradan bir olay bu. Ee, düşünmeden yazdıklarını, haberi yaptıklarını biliyoruz. Zaten düşünmelerini gerektirecek de bir şey yok. Hedef kitle hazır. Onların duymak istediği şeyleri fotoğraflarla, işte yazılarla falan süsleyip onlara veriyorlar. Şimdi havuz medyası tamam da yani işte ne bileyim bir Sol Haber gibi bilmem ne başka bir medya grubundan olacak. En azından yazmadan önce bir okuyorlardır falan diyeceğim. Bazen o da olmuyor galiba. Bu Rus ve Ukraynalı heyetler biliyorsunuz geçenlerde ilk bir ateşkes görüşmesi yaptılar Beyaz Rusya sınırlarında bir şehirde. Bir sonuç çıkmadı oradan. O Ukrayna heyetinin içerisinde, Sol Haber'in haberi bu. Ukrayna heyetinin içinde Gülen bağlantılı A B D casusu iddiası. Bir de var da demiyor, iddia. Yani ben milletin kulağına kar suyu kaçırayım. İddia. Bir kontrol edin bakalım, belki adamın bir ByLock hesabı falan vardır. Belki Bank Asya'da hesap falan açmıştır. Düğün fotoğrafları o çok önemli. Düğün fotoğraflarına bakın. Eğer düğün fotoğraflarında koyun işte koçbaşına altınlı fotosu yoksa kesin FETÖ'cüdür zaten o. Kesin. Çok güzel bir haber. Gerzeklikte maharetli Ünal. Mahir Ünal daha önce böyle bir açıklama yapmıştı ve burada da bunun dalgasını geçmiştik. Yine aynı şeyi söylüyor.
Ya çok gerçekten öğrenmek istiyorum böyle karşıma alıp onu. Bunu sana söyleten şey ne Mahir'cim? Ya bana içinden geçenleri bir söyle demesini çok isterim. Yani aklından nasıl bir şey geçiyor da böyle bir cümle kuruyor adam. Adam <laughs> diyor ki Türkiye'ye Fransa'dan, Almanya'dan bakınca süper güç görüyorsunuz diyor. Süper güç. Yani buradan bakınca süper bir güç gözüküyormuş. Lakin tabii o süper güç görünen ülkenin vatandaşları buraya gelmeye çalışırken vize almak zorundalar. Vizesiz gelemiyorlar o süper gücün vatandaşları. O da çok enteresan bir olay yani. Tüm İflas Eden Mağdur Esnaf Derneği diye bir dernek varmış arkadaşlar. Kaderin cilvesi. Adamlar iflas etmişler. Yani adamlar dernek kurmuşlar, bir araya gelmişler. Demek ki sorun ekonomik sebeplerden kaynaklanmıyormuş. Adamlarda gerçekten bir, ya bir yönetim problemi varmış ki şu ana kadar iflas etmişler. Bir araya gelmişler, bir dernek kurmuşlar. Orada da iflas ettirmişler. Maşallah. Evet, Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Sağda solda bombalar patlıyor, insanlar ölüyor vesaire. Yani Ukrayna'nın çilesi bitmiyormuş gibi <laughs> bir de Nagehan Alçı oraya gitmiş. Evet, Nagehan Alçı Ukrayna'ya gitmiş arkadaşlar. Şimdi Nagehan Alçı gibi bu son günlerde Nevşin Mengü'dür, İsmail Saymaz falan böyle atlamışlar gitmişler Ukrayna'ya. Yani böyle nasıl bir gazeteci olduklarını göstermeye çalışıyorlar. Saha çalışması yapıyoruz alandan, olay yerinden bildiriyoruz. İşte biz böyle gazeteciyiz falan gibi galiba, bilmiyorum. Gitmiş böyle bir furya başladı. Bunların içine şey de katılmış, Nagehan Alçı da katılmış. Nagehan Alçı gitmiş oraya. Tabii bir parka giyiyor, askeri bir parka, militer haki renkte. Bu çok konuşuluyor sosyal medyada. Bu da sinirlenmiş. Çok üşüdüm giydim, dava açacağım yeter artık ya demiş. Çok üşüdüm giydim mi? Yani sen Ukrayna'yı uçağa binmeden önce tropikal bölgede bir ülke falan mı sanıyordun? <laughs> Yani kısa kollarla uçağa bindim, bindim hava çok soğukmuş falan. Sen oraya gitmeden önce <laughs> hazırlamıyor musun? Montunu, parkanı falan almıyor musun? Kaldı ki sen bir gazetecisin. Bir gazeteci, sen hiç Reuters'tan bilmem neden, A F P'den, olay yerinden bildiren bir gazeteciden, savaş muhabirinden böyle askeri bir parka giydiklerini gördün mü? Hadi onu bıraktım, hadi giydin diyelim. Ukrayna bayrağı kolunda. Ya biraz bu işleri öğrenin ya. Ya bunlar bazik şeyler yani. Dava açacağım yeter artık demiş. Aç aç. Tansu Çiller iki üç sesli gazete önce dalga geçiyorduk. Şaka maka geri geliyor kadın ya. Parti marti kuruyormuş, örgütlenmeye başlayacakmış. Kuracağı partinin adı Türkiye, şey, Büyük Türkiye Partisi olacakmış arkadaşlar.
Bu kadın kaç? yetmiş beş yaşında mı? Ulan otuz otuz beş sene önce sen bırakmışsın siyaseti. Daha ne geliyorsun? yetmiş beş yaşındasın artık, ne bileyim tarla çapa, torun torba, değil mi? Git onlarla ilgilen. Bir de biz bu kadını neyle tanıyoruz? Beyaz Toroslar, faili meçhuller, kötü bir ekonomik yönetim. Hep diyorum ya, Türkiye'de insan kalitesi o kadar kötü, o kadar düşük ki. otuz otuz beş sene önceki siyasetçiler bile ulan ortam o kadar boktan ki biz bile burada siyaset yapabiliriz diyorlar. Ya kardeşim sen otuz otuz beş sene önce giydiğin bir elbiseni, don, pantolon neyse tekrar bulup lan ben bunu bir daha giyeyim filan hani demezsin yani. Türkiye'de siyasetçiler böyle ayrılamıyorlar. Lan sen yetmiş beş yaşına gelmişsin, ne bileyim kafanı dinle değil mi? Biz de rahat bırak. Geçen şey diyordu ya, işte ben ülkemi çok seviyorum, artık milletime bir şeyler vermek istiyorum filan diye. E o zamanında çaldığınız şeylerden vermeye başlayarak başlayabilirsin mesela. <laughs> Zamanında neler neler götürdünüz. Gerçi hiçbir zaman bugünkü gibi değildi tabii ama o, o yolları da siz açtınız, sizin de katkınız vardır. Öyle yap sen. Yani çaldığın şeylerden vermeye <laughs> başlayarak olabilir bu şey. Ee, parti kuruyormuş işte. Yeni partisinin ismi de belli olmuş. Büyük Türkiye Partisi. Hindistan, Hindistan, <laughs> Fransızca gibi oldu, Hindistan, l'Inde dit avoir envoyé accidentellement un missile au Pakistan. Diyor ki yani Hindistan kazayla Pakistan'a bir misil yolladığını kabul etti, söyledi diyor kazayla. Kazayla göndermiş. Yani bu kazayla gönderen ülkenin elinde bir atom bombası var ha. <laughs> Bunların atom bombası var düşünün. Ya iki misil gitmiş. Ya belki bu Hakan Fidan da olabilir mi acaba? Ya bak Hakan Fidan'ın bir parmağı olabilir bu işte. Sınırın öbür tarafından iki bomba attırırım falan gibi, ne bileyim aklıma geldi. Yeni Odun Bakanı Kirişçi arkadaşlar üreticilere seslenmiş. Üreticiler, üreticiler demiş. Allah'ın izniyle. <laughs> Ya her cümlelerine Allah, kitap, peygamber katacaklar. Çünkü sözleri artık o kadar kifayetsiz ki bu adamların. Yani sözlerini kredible kılmak için böyle Allah, peygamber bir yerlerden sokuşturmaları lazım. Allah'ın izniyle bu mazottur, gübredir, ilaçtır, tohumdur, emtia fiyatlarıdır. Bundan endişe etmemelerini istiyorum. Tamam lan, endişe etmeyelim. Endişe etmeyince sorun çözülecek mi? Enflasyon artışından endişe etmesinler. Kur artışından endişe etmesinler. Hiçbir şeyden endişe etmesinler. Yakında Allah geçenlerde öyle bir şey demiş ya, bu başımıza ne geliyorsa Allah'tan geliyor falan diye. Allah'ı suçladılar. Bu sefer de muhtemelen Allah'a suç duyurusunda falan bulunurlar bunlar. Üreticilere sesleniyor. Yani siz dert etmeyin, siz üretmeye devam edin. Çünkü tüketecek olan bizleriz. Biz tüketiriz, siz üretmeye devam edin. Biz semireceğiz.
Uyuşturucu taşıyan uzman çavuş istihbarat komutanının şoförü çıktı. Ya her iki üç sesli gazetede böyle bir şey yapmak zorunda mıyım ben ya? Yok polisi taşır, yok emniyet müdürünün bilmem arabasında kaç kilo eroin esrar bulunur filan. Adamın şoförlük yaptığı araçta yüz dört kilo mu ne eroin bulmuşlar ya. yüz dört kilo, yüz kiloyu geçiyor. Düşün. Adam şeyin şoförüymüş. İstihbarat komutanının şoförüymüş. Ama uzman. Uzmanlık alanınız? Uyuşturucu taşıyorum. Çok iyi uyuşturucu taşırım. Ahmet Hakan Yavşak. Ahmet Hakan'ı yavşak kılan şey arkadaşlar, ne gazeteciliği var ne yazarlığı var. Bunlar olmamasına rağmen millete bok atmaktan geri durmuyor. Bir de mesleğini yapan adamlara. İşte geçen bir dizi oyuncusuna işte oyunculuğuyla alakalı bir şey söyledi. Sanki dersin Ahmet Hakan otuz yıllık tiyatrocu pezevenk. Gerçi kendisi soytarı ya. Soytarılık da sonuçta bir sahne performansı gerektiriyor. Belki oradan bir bağlantı kurmuştur. Hadi neyse bu örneğe geçelim. İşte şeye, bu Athena bir tane Mamak türküsünü yeniden yorumlamış arkadaşlar. Onu dinlemiş beyefendi. Hiç memnun kalmamış. Demiş terlik fırlatarak, yüzümü buruşturarak, şarkıyı mahvetmişler diye haykırarak dinledim. Çok soru filan demiş. Ulan millet senin yazılarını yıllardır ilkokul çocuğunun kompozisyon yazısı seviyesinde okuyor. Bir şey diyemiyor, diyor muyuz biz? Ya şunu anlamıyor insanlar. Sen bir şeyi beğenmediğin zaman o şey kötü olmaz. Sadece sen o şeyi beğenmemiş olursun. Yani şimdi gündem mi bu? Sana ne? Athena'nın şarkısını beğen. Sen beğenirsin, başkası beğenmez. Başkası beğenir, sen beğenmezsin. Dingil. Sedef Kabaş evet çıktı hapisten arkadaşlar. Çıkar çıkmaz işte demiş ki ben bugün IŞİD üyesi olup emniyetin canlı bomba listesinde olsaydım serbest olacaktım. Öcalan'la görüşüp mektubunu okusaydım görüşleri referans alınan bir akademisyen olacaktım. Fethullah Gülen ile fotoğraf çektirseydim gözde bir bakan olacaktım falan gibi bir şey söylemiş. Yok öyle olmayacaktı. Öyle olmayacaktı ama bunlara mesela şunları da ekleyebilirdin sevgili Sedef Kabaş. Mesela Bank Asya'da bir hesabın olsaydı başına neler gelebilirdi veya K H K'lıları biraz savunsaydın. Mesela bir K H K'lı ailesine maddi yardımda falan bulunsaydın veya bulunmaya katkıda bulunsaydın mesela başına bunlardan daha kötüsü gelirdi. Mesele Türkiye'de işte Fethullah Gülen'le fotoğraf çektirmek, bilmem ne Öcalan'la bir şey yapmak, IŞİD'çi olmak falan değil. Sadece A K P rejimine biat etmek meselesi. Bunu anlamak lazım artık. Bak kırk kırk beş gün içeride kaldın, normalde anlamış olman gerekiyordu diye düşünüyorum. Bunun yanında şimdi beni ilk defa <laughs> dinleyenler olacaktır. Sedef Kabaş'ın hapisten çıkmasına en çok sevinenlerden bir tanesi de benim.
Sosyal medyada bir fotoğraf vardı arkadaşlar. Biraz evvel gördüm galiba. Bir vatandaş elinde bir tiket, beyaz bir kupon gibi bir kağıt tutuyor. AK Parti M H P Cumhur İttifakı miting yakıt fişi. E M G Muammer Petrol. Üzerinde de AK Parti e, Kayseri bilmem ne İl Başkanlığı'nın mührü var. Katılan herkese otuz liralık yakıt kuponu şeklinde. Yani tabii sosyal medyada çok fazla fotoğraf var. Hani ne kadar güvenilir, ne kadar güvenilmez bilmiyorum da. Şimdi yani belki içinizde bilenler de vardır. Olay Kayseri'de yaşanıyor veya yaşanacak muhtemelen miting için. Belki bu olaya tanık olanlar vardır. Hani ben bütün fotoğraflara böyle kesin bu doğrudur diye hiçbir zaman paylaşmıyorum. Çünkü bir haberin kaynağı yok. Vatandaşın bir tanesi paylaşmış bunu. Kimin parasıyla kimlere bu fişleri dağıtıyorsunuz diye. <laughs> otuz liraya, otuz liralık yakıt fişi, yakıt alabilmek için mitinge katılıyorsun. otuz lira dedim, bir buçuk litre benzin yapar. Yani zaten bir buçuk litre demek ki <laughs> işte Kayseri'nin içinde oturan bir vatandaş miting alanına kadar gidip gelmesi zaten otuz liradır. Yani yine bedavaya gitmiş gelmiş olacak. Çok enteresan. Başka yanında da bir şeyler varsa yani <laughs> içecek, meyve, tost, most, sandviç varsa o biraz daha düşünülebilir. Aslında hepimiz gidelim ya. Vallahi böyle bir hepimiz gidelim. otuz lira otuz liradır. En azından yabancıya gitmesin para. Amerikalı gezgin bisikletle dünyayı geziyormuş arkadaşlar. Dünyayı dolaştığı bisikleti Antalya'da A. Adam öldürüldü. B. Tecavüze uğradı. C. Bisikleti çalındı. Sizce hangisi olabilir? Hangisinin olmasını istersiniz? Yani bu üçünden bir tanesini seçmek zorunda kalsanız ne deriz? En azından bari bisikleti çalınsın ya, <laughs> adamı öldürmesinler falan deriz. Öyle olmuş bu sefer. Bisikleti çalınmış, adam üzülüyor. <laughs> Demiş ki yani maddi değerinden çok hatıralarım o bisikletteydi, bisikletimi çaldılar demiş. <laughs> Lan oğlum biz kaç kere dedik Türkiye'ye böyle saçma sapan bisikletle bilmem ne el arabasıyla kaykayla bile gelmeyin. Çalarlar. Çalmayı geçtim. Çalsınlar. Mala gelsin, cana gelmesin. O ülkede kaç tane burada haber yaptık. İşte yok barış elçisi bilmem nesi, işte genç bir kız gelmişti, Hollandalı mı ne, İtalyan bir kız, bir tane Amerikalı mı Kanadalı mı neydi, surların dibine attılar, öldürdüler, tecavüz ettiler filan. Japon'un bir tanesini bunlar üç beş ay önce haberini yapmıştık. Bıçakladılar adamı, manyağın bir sigara istiyor, anlamıyor veya sigaram yok diyor, bıçaklıyorlar filan. Hatırlayın. Oğlum siz ne geliyorsunuz böyle saçma sapan şeylerle? Gideceğiniz yeri görmüyor musunuz? Google'dan, Map'ten bir araştırmıyor musunuz? Wikipedia'dan, şuradan buradan ya. Hayret bir şey. Hiç Korsikalıdır videosu da mı seyretmiyorsunuz siz? Neyse yani yat kalk dua et yani, bisikletini çalmışlar.
İstanbul'da kartopu savaşı silahlı kavgaya dönüştü. Altı yaralı. İmamoğlu'nun istifa etmesi lazım. Her kar yağdığında bir skandal. <laughs> Ya bu nedir arkadaş ya? Ya bu kadar mizahtan, eğlenceden, ne bileyim hicivden yoksun, anlamayan. Yahu kartopu atabilmek için bile ruhsat verilsin artık ya. Ya kartopu oynarken nasıl insanlar birbiriyle silahlı kavgaya tutuşur ya? Ya bari silahlı kavgaya direkt tutuşsaydınız yani kartopu <laughs> ne ki yani, şey mi, mezesi mi yani bu işin? Alıştırma bir kartopuyla bir başlayalım, ondan sonra silahları çekeriz falan, olmadı. Kılıçla kafaları uçururuz ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Bitsin arkadaşlar sesli gazetemiz. Siz siz olun İstanbul'da yaşayan arkadaşlar. Kartopu filan tanımadığınız insanlarla oynamayın. Kendinize iyi bakın o zaman. Özgür olun, özgür kalın canım arkadaşlarım. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle bir iki gün sonra görüşmek üzere.